Evet, biz halk olarak siyasetçileri sakin olun, yapmayın. İnsanların acısı var. İnsanlar ölüyor. Yardımın dili, dini, ırkı, rengi olmaz diye uyarıyoruz. Ya bu nasıl bir iş ya? Halk siyasetçileri sakinleştirmeye çalışıyor. Bu nefret dillerini, bu söylemlerden vazgeçmelerini istiyor. Neden? İnsanlar orada enkaz altında. Ya siz farkında mısınız? İnsanlar öldü, ölüyor. Hala can çekişen, hala kurtarılmalı bekleyen insanlar var ya. Siz nasıl bir insansınız? Ya şu reklam işini bırakın. Ya yardım ederken reklam etmeyi bırakın. Ya koşun, insanlar ölüyor ya. Siyaset zamanı değil. Ya tüm oylar sizin olsun ya. Yeter ki bu insanlar kurtulsun. Başın sağ olsun Türkiye'm.